Ben bu kızla sevgili olamayacağım herhalde. Olacaksın kanka, olacaksın ama biraz zaman lazım, bu kız normal bir kız değil ki. Lan nereye? Kanka zaten ben bununla sevgili olamayacağım. Bari açılayım da bitsin konu, kusura bakmayın sizi de yordum. Lan gel buraya. Hey Taicikistan, sana bir şey söyleyeceğim.
Tabii ki de buyur.
Şey, ben senden hoşlanıyorum. Oh be, söyledim bitti.
Sen benden hoşlanıyorsun. Şey sanırım ben de senden.
Ne, gerçekten mi?
Evet gerçekten.
Haydi o zaman beraber bir dünya turuna çıkalım.
Ne? Gerçekten mi, çok iyi olur.
Oğlum bu kadar kolaymış lan. Lan biz o kadar mı boşuna plan yaptık ettik? Evet sanırım, beyler biz dünya turuna çıkıyoruz. O zaman siz hazırlanın, biz havaalanında olacağız.